Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Test çekmeyeli, inceleme çekmeyeli çok olmuştu. Artık söz verdiğimiz gibi geri döndük. YouTube'da haftada bir mi atıyoruz Harun'cum? Haftada bir video atmaya, Harun Enes kardeşim de videolarımızı düzenleyip sizlere ulaştırmaya başladı. Harun'un Instagram'ını şuraya koy Harun. <laughs> Buna yazın. Video gelmiyorsa bundandır. Ben çekiyorum artık baba. Haftada bir. Bunu ilerleyen zamanlarda belki ikiye de çıkarma düşüncemiz var. Mercedes C iki yüz dizel çekiyoruz arkadaşlar. Bu aracın alış videosundan biliyorsunuz. Ama herkes Instagram'da bana çok yazdı Harun. Ben çünkü biliyorsunuz A üç Sedan'da kullandım, B M W beşte kullandım. üç serisi çok kullanmıyorum ama arkadaşlarımın hepsinde var. Biliyorum, ısrarla F otuz almadı. Bu araçla çok sorular geliyor. Biz de bu araçta gelen soruları harmanlayıp sizlere cevaplayacağız. Aracı anlatacağız. Bayağıdır, aşağı yukarı beş yüz kilometreden fazladır kullanıyorum bu arabayı. Olan tecrübelerimi sizlere izah edip aktaracağım. Ne yapıyor, ne diyor. Aracımıza başlayalım. Bu araba iki bin on beş model. İmzalı seri diye adlandırılan seriden önde imzamız var. Haruncum göstersin sizlere onu. Dikişli torpido olan versiyonu. Bunları içerisini göstereceğim. Dışarıdan yenilik olarak ne var araçta? C altmış üç panjurumuz var. Böyle siyah. Logosu böyle güzel. C altmış üç panjurumuz var. Ben bu panjura bayılıyorum. Bir de bunların o çok çizgili G T R panjuru diyorlar herhalde. G T panjuru mu, G T R panjuru mu görmek bile istemiyorum. Hepsinde o var ama ben sevemiyorum, benimseyemiyorum onu. Bir de şurada altta bir lip var. Bunun orijinalinde bu yok. Bu lip normalde gümüş, e, krom geliyor ama bunu siyah boyamışlar. Güzel yani, önden güzel bir görüntü olmuş. Yani normal C'lerden tek farkı C altmış üç panjuru ve lip. Standart A M G duruşu var arabanın. on sekiz inç jantları var. Önlerde iki yüz yirmi beş kırk beş on sekiz ölçüleri var. Şu an üzerinde kışlık lastikleri var. Benim aldığım kişi malum kış aylarına girdiğimiz için kışlık lastiklerine geçmiş aracın. Arkada da ölçüleri sizlere bir daha söyleyeyim. iki yüz kırk beş kırk on sekizde arka ölçülerimiz var. Bu da gayet arka bir tık daha arkadan itişli bir araç olduğu için geniş. Klasik Renault motorlu bu araba arkadaşlar. bir altı dizel, yüz otuz altı beygirlik yedi ileri vitesle kombin edilmiş. Ama Renault'daki E D C şanzıman gibi vasat bir şanzıman yok. Yani vasat derken E D C şanzıman da aslında güzel ama bu şanzıman çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Arka tarafta bagaj üstümüze ince bir spoiler gelmiş. Şuradaki C iki yüz D yazısını kaldırmışlar. Tek taraf A M G yazısı kalmış. İşte, e, şuraya bir kaplama yapmışlar siyah. Normalde burada gri nikelaj var arkadaşlar. İşte Brabus E, A M G gördüğünüz gibi egzoz çıkışlarımız fake egzoz çıkışları arkadaşlar. Yani fail değil, dört tanesi de aktif değil, fake bunlar yapılmış. Bu kombini de arkadan şu kalça kombinini de çok seviyorum. Çok geniş gösteriyor, güzel görünüyor. Ama arkada benim tek eksik gördüğümüz spacer. Bir spacer olsaymış iyi olurmuş. Şöyle bagajıyla sizlere başlayayım bir. Açayım. Güzel. Bagajımız <laughs> evet. Bizim kamera eşyalarımız falan filan. Bagajın şimdi litresini Harun yazar buraya. Arkadaşlar ben Mercedes'le B M W'yi kıyasladığımda beş kasanın bagajından daha büyük. beş kasanın bagajı dışarıdan böyle o heybetli, ulan bu bagajı araba büyük filan. Açıyorsunuz ama şu yanlar çok şey kapladığı için çok daha büyük ondan, onu söyleyebilirim. Bagajda herhangi bir elektrik yok ama bu bagajda olay ne biliyor musun Harun bak. Burada kamera burada saklı. Geri vitese taktığında bu buradan açılıyor, kamerayı görebiliyorsunuz. Ve ben bu olaya bayıldım arkadaşlar. Ben, ben bunu aldıktan sonra fark ettim bu arada arkadaşlar. Bu olay çok güzel. Yani önce bagaj kamerası şurada sırıtmıyor yani, dışarıdan estetiği bozmamışlar. Cam tavanımız var arabada. Panoramik açılıyor böyle komple geriye doğru. Şu an biz böyle Apache modunda şekil olsun tarzımız var. Hani C serimiz var. Babamız müteahhit tarzında geziyoruz. Böyle ben güzel duruyor. Bir de hafif böyle hava gelmesini seviyorum. Ben böyle çok açınca hor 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 sevmiyorum. Ses, gürültü, hava. Bir de bu mevsime pek uygun değil. Daha öncesinde şu yanları da siyah kaplama yapmışlar ama benim aldığım kişi sökmüş o kaplamayı. Dışarısı böyleydi. Şimdi Harun'la beraber içeri geçelim. Evet, aracın içerisindeyiz. Arkadaşlar bu araçlarda iki tane dizayn var. Bir ahşap dizayn oluyor. Geçen arkadaşıma da bir tane aldık. O buralar ahşap böyle, yani böyle elde dokusu benim çok hoşuma gidiyor. Bir de böyle piyano black dizayn oluyor. Bizim aracımızın bu konsol, ön konsolu piyano black. Burası çok şık ve çok elit duruyor ama çok çizilmeye, toz kapmaya vesaire müsait. Yani elinde her gün bezle gezmen gerekiyor. Bunu silmen lazım. Yoksa burası bayağı batıyor. Çok da çiziliyor. Bunun da polisajını yapıyorlar. Pastacılar falan yapıyorlar bunlara. Bildiğin arabaya pasta yapar gibi polisaj yapıyorlar bunlara. Burası dediğim gibi bizim arabada ahşap değil. Saatimiz yok. Bazılarında iki bin on altılarda var diye biliyorum. Bazılarında saat var burada. Bizim saatimiz yok. Ama bizim de şöyle dikişli torpidomuz var. Bakın kapı üstleri, torpido üstü falan böyle dikişli. Normal şöyle, diğerleri plastik şöyle. Ama bizimki dikişli deli. Şurada bir tane Aziz Kancar logomuz var. <laughs> Buradan Panda'ya teşekkürler. Hazır burası açılırken şöyle, yani açılma sistemi çok garip geliyor. Böyle yükleme eşiği çok dar buranın arkadaşlar. Ama alan yeterli mi? Yeterli. Yani benim e, B M W'de beş serisinde duran tüm eşyalarım buraya da sığdı. Ama hoşuma gitmeyen bir olay sarı ampul. Yani sen Mercedes'sin ya. Bu arabada sarı ampulün olması torpidoda hiç hoşuma gitmediğini söyleyebilirim. Bir de yani şuralarda filan arkadaşlar ambiyans ışıkları, dur bakayım yanıyor mu?
Ambiyans ışığımız yanıyor. Yani şuralarda falan daha çok ambiyans ışığı beklerdim. Bunu sonradan insanlar yapıyor. Ekranımız var burada. Bayağı küçük. Yani benim telefonun ekranından bir tık büyük işte. Yani bakıldığında al Haruncum yani. Bu arada şöyle eski bin ekran fotoğrafı. Bak gördün mü? Benim telefondan bir tık büyük yani. Başka bir şey yok yani. Esprisi yok. Küçücük bir ekranımız var. Ama saklama alanı güzel. Bak burada bir S iki bin her yerde. Detaylar. Burada bir saklama alanımız var. Küllük çakmaklığımız var. Ben her zamanki gibi küllüğün içinde kürdan var arkadaşlar. Sigara kullanmıyorum. Çakmaklığımız var. Burada anlamadığım bir U S B var Harun. Bu herhalde buradan navigasyon falan yüklüyorlar. Harun buraya çekeceksin oğlum. U S B gösteriyorum sana. Burada sürüş modlarını buradan ayarlayabiliyoruz Harun. Bak böyle Sport var, Sport Plus var, Individual var. Tamam mı? Ekranda da geliyor zaten. Comfort var, Eco var. Ben genelde Comfort'ta sürüyorum arkadaşlar. Ee, burada Start and Stop var arkadaşlar. Burada park sensörlerini aktif pasif ettiğimiz tuş var. Buradan ses sisteminin sesini açıp kapatabiliyorsun. Buradan da komple kapatabiliyorsun. Bu touchpad. Yazı neyin yazabiliyorsun Harun buna. Bazılarında yok. Örneğin geçen arkadaşı aldık iki bin on yedi. Onda yoktu bu touchpad. Sadece bu yuvarlak vardı. Kol dayamayı da klasik Mercedes şöyle basıyorsun. Sağa sola ikili ayrılıyor. Bunun içi çok geniş. Bak bunun genişliği baya baya iyi. Benim baya bir eşyam olmasına rağmen geniş. İki tane U S B, bir tane de S D kart girişi var arkadaşlar bunun içerisinde. Aracın direksiyonunu da ben baya bir seviyorum. Yani bu C kasanın direksiyonu böyle viraja girişi falan, burada F bir kulakçıkları falan bayağı hoşuma gidiyor. Vitesimiz biliyorsunuz burada. Mercedes'lerde artık bunu söylemeye gerek yok. Klasik. Buradan sinyal ve farlarımızı vesaire buradan açabiliyoruz. Katlanır ayna, dört cam otomatiği vesaire bunlar yeterli. Kapı içlerindeki saklama alanları da gayet hoş ve yeterli olduğunu söyleyebilirim. Kapı üzerlerinde de yine deri var arkadaşlar böyle. Deri gerilmiş. Kapıda da bir böyle koltuk ısıtmamız var. Oradan Harun bassana bir yansın ışıkları. Koltuk ısıtmamızı da kapıdan görebilirsiniz. Koltuk ısıtma ayarını da oradan üç kademeli bir şekilde yapabiliyoruz. Bazılarında Burmester ses sistemi var. Bu araçta ses sistemi yok. Şöyle sunroof'u da buradan açabiliyoruz. Bak açayım Harun. Cam tavan. Cam tavan olması çok ferah kılıyor. Arka taraf da komple. Ne oluyor lan? Arka tarafta, <laughs> arka tarafta komple böyle cam arkadaşlar. İçeride akşam yolculuk yaparken özellikle çok güzel bir görüntü veriyor. Şimdi aracın önü böyleydi. Sizlerle arkayı da gösterip ardından test sürüşüne geçelim. Biniyoruz. Harun oğlum S'le çıkış yapacağız. Bazılarında kol dayama da yok Harun. Geçen yine dediğim gibi arkadaşı aldığımızda kol dayama yok. Bizimkinde kol dayama var. Burada şöyle görüyorsunuz saklama alanı var. İçerisi halı kumaş kaplama. Şöyle bardaklıklarımız var ikili. Bakma öyle kapasitif ha, kullanışı kullanışı güzel. Bagaja erişim yok ama Harun buradan. Koltuklarımız deri. Benim arabanın arka koltuklarına sanki kimse oturmamış. Ben bunu geçen birkaç tane C serisinden baktık. Bunu anladım. Ya arkadaşlar arabayı övmüyorum ama şu koltuklara baksana ya. Sanki yani böyle ilk günkü şeyini koruyor. Bu arabayı büyük ihtimal tek kişi kullanmış herhalde. Arka koltuklarda falan hiçbir şey yok yani. Burada bir havalandırma menfezimiz var.
Şöyle ikili ama herhangi bir dijital panel yok. Bence burada bir eksiklik, dijital panel olmalıydı. Burada da yine bir çakmaklığımız var. on iki voltluk çıkışımız var. Kocaman bir şaft tüneli var. Burada üçüncü kişi nasıl oturacaksa Harun artık onu da anlayamıyorum yani. Düşünsene benim burada oturduğumu düşünsene. Böyle gidiyorum işte. bir doksan beş boyum. Ya üçüncü kişi burada ciddi sıkıntılar çeker. Yani ya bir elli olacak ya da çocuk olacak ortada oturan. Yoksa ciddi sorunlar yaşarız. Telefon düştü. Şimdi diz ve baş mesafesi... Ne yapıyor? Abla burada yarış yapıyor Harun. Diz atıyor sana. Bak burada diz mesafesi güzel. Baş mesafesi normal. Arkadaşlar ön bir doksan beş, arka bir doksan beş ayarlı olunca böyle oluyor. Bak koltuk da görüyorsunuz arka camda neredeyse yani. Normal önümde ama bir seksen biri kullanırsa ben burada rahat ederim. Bayağı rahat ederim.
Perde açıldığı için biraz daha mesafe kalıyor aynen.
Ferah değil mi? Mesafe de var ve ferah yani. Böyle bak yıldız kaydı falan. Aşkım yıldızları izleyelim. Kaydı. <laughs> Bir tanesi kayacak. <laughs> Böyle bir yani fantezi seven arkadaşlara da arkası güzel yani. Arkadan öne bakış. Şurayı çekmen lazım. Ben bir arabada her testte derim. Arkadan öne bakacaksın kardeş. Nasıl? Yorumun ne?
Güzel yani.
Böyle burama konuş.
Gayet güzel. Gayet güzel, şık gözüküyor. Elit duruyor ya.
Elit duruyor değil mi? Bence tek bozan şey ne biliyor musun Harun? Aha şu ekran. Yani şu ekranın bak şu kadar çerçeve yapacağın, o çerçevenin hepsi ekran olsaydı, o ekran büyük olsaydı, kapasitif bir güzel bir ekran olsaydı bence çok çok daha iyi olurdu.
Ekran oranı büyük olmalıydı aynen.
Arkası da böyle arkadaşlar. Yani arka tarafta kapı üstleri de deri. Yine onu da çeker Harun. Komple dikişli, imzalı seri, full artı full. Arkada da yine ses sistemi hoparlörleri var. İşte kapı açma yerleri falan. Kapı saklama alanı da gayet iyi. İçerisi yine güzel kaplamalı. Güzel saklama alanımız da mevcut. Şimdi bir de o meşhur Renault motorunu gösterelim. Renault motorunu gösterip teste çıkalım. Aha Renault. Sanarsın bana flans çalışıyor. O bir hastalık biliyor musun? Böyle hemen alıyorsun değil mi? Ne olursa olsun. Bak videodasın, sana ne? Niye alıyorsun onu? He? <laughs> Ama o bir hastalık. Bende de arabanın kaputu açınca burada yaprak varsa alıyorsun. Arkadaşlar şimdi kaputu açınca arabada güzel bir izolasyon var aslında. Bak şu izolasyonlar falan çok iyi. Dikkat ettin mi? Kaput kapalıyken ses yok neredeyse. Ama kaput açınca aha Renault. Direkt yani o Renault'dan aldığın sesi bu araçtan da alıyorsun. Kaputunun içerisini şöyle gösterelim Harun. Yani aslında birçok şey kaplı. Böyle akü yeri burada göstermişler. Burada örneğin klima yerleri var. Burada soğutma suyumuz var. Yani buranın üzerine bir güzel kapak olsaymış şöyle bence. Tam güzel Mercedes logolu bir kapak olsaymış tadından yenmezmiş. Ama koymamışlar. Kaput içi de böyle. Merak ettiğiniz o motor da böyle. Biraz hızlı kapattım <laughs> sanki. Evet, böyleydi arkadaşlar araç. Şimdi sizlerle beraber test sürüşüne geçelim.
Yanladın mı?
Neyle?
Bununla.
Ya öyle çok ağam şahım yanlamıyor. Döneyim mi şurada?
Burayı bir kopar ya.
Şu Sport Plus'a çekeyim mi? Dayının aklını alayım mı?
Bak tutuyor. Gördün mü? Ama yani abinde bilek var yani. Evet arkadaşlar, aracın sürüşündeyiz.
Bu yedi ileri değil mi?
Bu yedi ileri kardeşim. yedi ileri şanzıman var bu arabada. Ee, bir altı dizel. Ee,
Torku kaç bunun?
bilmiyorum ki. Dur bakayım şurada dur.
Ama gerçekten merak ettim.
üç yüz yirmi lan. Torkluyuz baba.
Tahmin, tahmin ettiğimden bayağı.
<laughs> Evet. üç yüz yirmi torku var. yüz otuz altı beygir. yedi ileri araba. Güzel. Arabanın performansı falan aslına bakılırsa dokuz nokta yedi bir sıfır yüz değeri var arabanın Harun. Ee, yani böyle şimdi ben B M W F ondan inip buna bindiğim için F on örneği sekiz nokta yedi idi. Bu dokuz nokta yedi. F ondan inip buna binince aa bu arabada gitmiyormuş olmadım. Ha, ama bir performans kaybı, o iki bin motor, iki bin C C'nin hacmi falan olmadığı için o tamamıyla doyuramadı beni. Ama, e, beni böyle çok kötü de şey yapmadı, etkilemedi. Onu söyleyebilirim. Performansı Renault motoru işte odur budur. Performansı bence, e, yeterli. Çünkü bu arabayı alan insan bir altı dizel bir araba alıyor. Yani bunu gözetliyorsun. Sen bir altı dizel araba bineceğim diyorsun. Bunu alıyorsun. Performans istiyorsan zaten daha üst motor seçenekleri, işte benzini de daha yüksek beygir seçenekleri var. Bu zaten, e, üretim amacı aslında, yani bu arabanın üretim amacı aslında ekonomi. Ekonomisine bakmak gerekiyor bence. Performansına değil de bu araba ekon-, ne kadar ekonomik ona bakmak gerekiyor yani.
Ne kadar ekonomik?
Ne kadar ekonomik? Çok güzel Harun. Çok güzel geçişler yapıyorsun. Aferin bak.
Ama yok, merak ettim, gerçekten merak ettim.
Seni kanalın yardımcısı yapabilirim seni. Ne kadar ekonomiye de gelince Harun, şehir içinde bu araba abi İstanbul trafiğinde ben hep abi dur kalk trafiği, iki kilometre dükkana gidiyorum, araba ısınmadan bırakıyorum, iki kilometre geliyorum, böyle yedi litre yakıyor.
Gayet iyi. Sizin oralar çok tıkanıyor ya.
Pert.
Dönemiyorum eve.
Yani orada yedi litre yakıyor. Ama bu arabayla, yani şöyle söyleyeyim sana Harun, e, Ankara'da yaşasam, İzmir'de yaşasam yine büyük bir şey, Bursa'da yaşasam çok rahat beş altı litreyi geçmez şehir içinde. Onu öngörüyorum yani. Uzun yolda da ben bir böyle yüz iki yüz kilometre sabit gittiğimde de hemen beş litrelere düşüyor. Hemen. Zaten fabrika verisi şehir içi dört nokta dokuz, uzun yollarda üçlerde falan, dört ikilerde falan pardon dört üçlerde bu aralarda yani. Uzun yolda, e, neredeyse yani çok kasarsam abi yüzü geçmeyeyim, yüz on, yüz yirmi bu aralıkta kalayım, yüz dersen fabrika verisini yakalarsın bu arabayla uzun yolda. Ee, ama ben yakıtından memnunum yani. B M W'den sonra B M W yakıyordu yani, buna göre bir tık fazla yakıyordu. B M W'den sonra yakıt olarak güzel geldi bu araba. He, A üç sedanla hep yazmışlar A üç sedana göre nasıl falan filan. Ee, çok kıyaslıyorlar. Bence aynı segment değil zaten, A dört'le aynı segment bu araba arkadaşlar ama ben kullandım diye herhalde öyle diyorlar. Ee, onunla da hemen hemen aynı yakıyor. Şeyine geleyim. E, F ondan sonra eksi olarak düşündüğüm konforu. Arabada konfor yok Harun.
Arabada böyle bir gerginlik var yani o.
Hiç konfor yok arabada bak.
Ya araba böbrek taşı paket. Selamun aleyküm, taşın varsa döktük. Öyle bir araba yani bu araba Harun. Yani bizim arabaya bir de üç santimlik ön tarafa, iki buçuk santimlik de arkaya soğuk pres yapmışlar. Yaylar iyice sertleşmiş. Esneme payı iyice azalmış. Esneme yok arabada neredeyse. Bayağı azalmış bu soğuk presten mütevellit. Yani arabanın şöyle söyleyebilirim. Ben şoka uğradım ya. Yani ciddi manada sert. Bir de arabanın süspansiyonu. Bunlarda A M G olan araçlarda, exclusive'lerde başka ama A M G olan araçlarda süspansiyon daha sert. Normal exclusive'e göre daha sert. Fabrika çıkışı sert süspansiyon. Bizimkiler bir de buna girip soğuk pres yapınca haşırt indi blok. Aa, Harun'un kankileri gidiyor. Lan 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 lan. Sol şerite geçti direkt. Harun bu ölür demedi değil mi?
Fazla yaşamaz, ben de onu diyecektim.
<laughs> Dediğim gibi yani A M G'de
Şu an ama bölüyorum kusura elli ile gidiyor şu an.
helal olsun. O nasıl bir şey lan Harun o?
Bunlar çok, benim arkadaş aldı on bin lira ya.
Vay maşallah. Aa, o sandım. <laughs> Yarış motoru. Ne diyordum oğlum ben? Ya konforu çok kötü abi. Bak orijinal lastik ebatları, orijinal jantı var üzerinde. Buna hep S-Class jantı takıyorlar. on dokuz. Çok kollu böyle bir jant var, görmüşsündür. O on dokuz jantla düşünemiyorum bu arabayı. Sertliğini düşünemiyorum. Yanak da incelteceksin mecburen on dokuz jant olduğu için. Düşünemiyorum yani. on dokuz jantta bitersin bu araba. İptal olur bence. Konfor açısından konfor beklentisi kesinlikle olmasın. Beni biliyorsun Harun'cum, benim arabam diye kanalımın açıldığı günden beri hiçbir şeyi övmem abi. Neyse o. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Konfor sınıfta kalır bu araba. Her türlü bu segmentte bence konfor olarak en kötüsü bu. Yani ben M paket şeyde kullandım. F otuz da kullandım. A dört de kullandım sport paket. Ee, bundan çok daha konforluydu ikisi de. Konfor olarak çok çok vasat olduğunu söyleyebilirim arabanın. He, çoğu kişi şimdi yazacaktır A M G paket işte ne konfor bekliyorsun. Ama abi şehir içi kullanımında da biraz bekliyor yani. Şu yolda kaymak gibi araba, bir şey yok. Ama böyle şehir içi ara sokaklara girince tümsekler, cart curt şunları yapınca of diyorsun ya, bu neydi ya?
O gelirken bir tane çukura girdik sağ taraf.
Değil mi?
Orada çok aynen.
Tak diyor böyle birden. Yani demem o ki konfor konusunda sınıfta kalır bu araba. Ama Harun arabanın yol tutuşu. Bak. Net söylüyorum. Hatta dün yanımda Samet vardı. Böyle bir Beşiktaş'a falan gittik Samet'le, Suban'la falan. Viraja miraja girdim. Samet lan atacak mı atacak dedi. Dedim bu F ondan daha iyi yol tutuyor. Abi araba çok iyi yola oturuyor. Ya Exclusive'i de böyle mi tam hatırlamıyorum. Bu kanalda bizim Exclusive videosu da vardı. Yani onu tam şu an kafamda çağrıştıramıyorum. Ama araba gerçekten yola iyi yapışıyor. Virajda filan dört dörtlük yani. Yol tutuşunu arabanın çok çok beğendiğim ben. Yol tutuşu benim hoşuma gitti arabanın. Sürüş pozisyonu B M W kadar, ona da geçeyim. Çok böyle gömülemiyorsun.
B M W'de hissettiğin o spor ruh yok yani. Bu arabada oturduğunda aa, daha konforlu mu havasına giriyorsun ama değil. E, sürüş konusunda bir B M W'deki o spor his yok. Ama B M W ile Audi arasında kalmış bu araba. Oturuş pozisyonu böyle, sürüş dinamikleri falan. E, direksiyonun sert, A M G olduğundan bir tık daha sert arabanın direksiyonu normaline göre. Direksiyon sertliği tabii bir B M W kadar sert değil ama bir tık sert. Direksiyonun verdiği his güzel. Gayet böyle virajlarda falan iyi sertleşiyor, iyi yumuşuyor e, araç hızı düşerken. Yani hisleri güzel arabanın, sürüş hisleri güzel ama dediğim gibi konfor o kadar dezavantaj veriyor ki arabadan soğutuyor bir yerde seni. Start stop'ta bak biraz sallama var. Start stop'un girişindeki bak o titretmesi biraz motor sirkeliyor arabayı. Bir hafif bir sallama var. Tabii dizel araba olduğu için bu normaldi. Benzin arabada örneğin start stop giriş çıkışlarını hiç anlamazsın. Ama bu sarsıntı var yani arkadaşlar bu arabada da. Yalıtıma gelirsek arabanın e, motor sesi, içeriye aldığı motor sesi arkadaşlar bu konuda biraz e, yani çok çok başarılı diyemem ama e, segment ortalamalarında premium segment araçlarla kıyasladığımda, dizelleriyle kıyasladığımda başarılı mı? Başarılı. Örneğin yüz yirmi, yüz otuzda, yüz kırkta gittiğinde böyle seni rahatsız edecek bir ses gelmiyor. Ama yüz kırktan sonra rüzgar sesiyle birlikte biraz aynalar büyük. Rüzgar sesiyle birlikte hafiften böyle bir rahatsız edercesine bir ses almaya başlıyor yani işin açığını söylemek gerekirse araba. Yalıtımı yani on üzerinden yedi veririm ben bu arabaya ama on üzerinden dokuz falan veremem. O kadar başarılı değil yalıtım olarak bu araba. Hı.
Ama şunlar hoşuma gitti.
Değil mi?
Bunların tasarımı farklı.
Dizayn tasarımı böyle sanki ses açıp kapama tuşu gibi böyle.
Aynen. Evet.
Ee, estetik duruyor.
Harbiden böyle çizik atmışlar bir de oraya.
Ya bak şimdi e, arabanın içi çok şık duruyor.
Evet, güzel duruyor.
Şu ekran hariç ya şunu çizen mühendisi tanıma bu iki bin, e, iki bin on sekiz sonrası of o ne trafik, kafadan gireceğiz, herkese küfür gibi gelecek ama özür dilerim, çok özür dilerim.
Bunun büyüğü yok mu? Hani B M W'deki olanlar gibi.
on sekizden sonrasında şöyle geliyor. Büyük bir ekran. Ama ben gömülü ekranları daha çok seviyorum ya. Hayalet de geliyor on sekizden sonra. Hayaletlileri de var bunların. İlanlarda görebilir arkadaşlar da illaki denk gelmişlerdir. Polis olunca heyecan yaptık biraz.
Ya bu gerçekten hani, hani sonradan takılıyormuş gibi.
Sonradan koymuşlar gibi değil mi? Telefon ekranı gibi zaten küçücük bir de.
Aynen. Evet. Hani Android sonradan koyduk beş yüz liraya gibi duruyor.
He. Aynen aynen bana da öyle geliyor. Yani bilmiyorum, o konuda biraz ben ekran konusunda yani şuradan baktığımda her şey çok estetik, çok şık. Direksiyonuna falan bayılıyorum. Duruşu böyle yumurta gibi duruyor direksiyon falan. Çok hoşuma gidiyor. Ama şunu şurada görünce cin tepeme çıkıyor. Yani bu nedir ya? Bu arabada bu olmamalı yani diyorum. Ekran konusunda hep eleştiriyorum. Her gün eleştiriyorum. Her bindiğimde eleştiriyorum.
Sertliği biraz hissedelim bak şurada. Tak tuk. <laughs> Sert abi araba. Gelelim şeye, fiyatlarını söyleyeyim Harun. Şimdi e, hatta video çok izlensin diye şey yap. beş yüz elli bin liraya Renault motorlu Mercedes ikinci el falan filan böyle bir şeyler yap. Sükse yapalım. Prim kasalım. Şimdi fiyatlarına gelirsek Harun, bu arabanın aşağı yukarı bu kilometrede yüz yirmi beş binde benim arabam. Bu kilometrede e, bir değişen var, bir buçuk parça boya var. Arka tarafta çok önemli bir şey değil o da. Yani büyük bir şaselere vesaire yansımış bir kazası falan yok arabamın, şükür. Yani bu arabanın bu fiyatlarını e, beş yüzden başlıyor, beş yüz elliye kadar iki bin on beş modelleri gidiyor. Şimdi duyunca insan böyle wow yapıyor. Çok para. Yalan yok, iyi para yani.
Yarım milyon abi.
Yarım milyon yani. Bu araba şu an yarım milyon. Piyasa şu an belki bu videoyu çektiğimizde beş yüz elli ha. Bu, bu videoyu belki bir ay sonra izleyecek altı yüz elli olacak bu araba.
Öyle oluyor zaten.
Ya ben bu arabayı aldım, on gün geçti. Haşit in the Block elli bin lira karım oldu bu arabada. Yani şu an her hafta üzerine koyuyor. Dolar yerinde durmuyor. Kur seviyesi yerinde durmuyor. İkinci el var ya arkadaşlar, siz de takip ediyorsunuzdur izleyenler. İnanılmaz yükseliyor. Bu araba bu parayı hak eder mi? Kesinlikle etmez benim gözümde. Ama şimdi iki bin on beş dizel D segmenti ne alabilirim diye baktığında hiçbir şey alamıyorsun abi. Yani beş yüz beş yüz elli bin liraya şu an F otuz M paket alamıyorsun. altı yüzleri buldu diye biliyorum. Ha, onda ne artısı var? Ee, çok az var gerçi iki bin on beş on altılarda makyajlı bir F otuz M paket alayım dersen yüz elli beygir o araba. Bir tık bundan daha hızlı, iki bin motor. Yani onun da yedi buçuk saniye falan sıfır yüzleri.
Abi zaten şu an C segmenti sıfır bir dizel otomatik bir araç baktığın zaman direkt üç yüz üç yüz elli bin liraya çıkıyor yani.
Evet. Şeye baktım ben. Ne üç yüz ellisi daha yüksek. Ee, yeni çıkan Civic'lere baktım. dört yüz kırk bin T L araba yok. Ama dört yüz kırk bin T L. Ben bunu alırken o ikilemde kaldım. Gittim dedim ki ikinci elde olsa yıldız yıldızdır. Mercedes'tir abi. Honda, Honda Mercedes yani. Bu mantıkla bakıp gidip Mercedes aldım ben. Ee, ama yani şunu söylemek istiyorum sizlere. Ee, yani segmentinde baktığınızda bir Passat bir altı dizel, Highline, sunrooflu. Ee, bu dolulukta Passat baktığında dört yüzün üzerinde artık dört yüz elli bin liraları falan konuşuyor insanlar. beş yüz bin liralara dayandı. Ki premium segment bir araba değil. Bunun segmenti A dört, Mercedes C-Class ve B M W üç serisi. Segmentinde fiyatları normal. Artık her şey yüksek. Biz bu arabayı Samet'le çektiğimizde iki yüz elli bin liraya exclusive. O zaman kaç sene önce çekmiştik.
Bir de o zaman araba da gençti o zaman.
Heh, gençti iki yüz elli bin lira diye o zaman da yüksek. Oo, iki yüz elli bin lira o arabaya mı verilirdi? Araba bu ülkede hep yüksek arkadaşlar. Bunu bilin. Bu ülkede araba hiç düşük olmadı. Hiç bedavaya araba olmadı. Bu ülkede araba hep yüksekti yani. Bunun farkına varın. Bunu bilin arkadaşlar. O yüzden demek istediklerim benim bu kadar.
Sonuna kadar hiçbir araba, şu trafikte gördüğün hiçbir araba değerini hak etmiyor. Hiçbirine bu paralar kesinlikle verilmez. Bir kuruş bile vermem ben bu paralara. Yani örneğin bu araba olmuş yedi yüz bin lira. Yeni iki serisi yedi yüz bin lira. Ben bu arabaya benim gözümde üç yüz bin lira. Şu arabaya git bak dört yüz liradan aşağı değil yani. Her şey dünya para oldu.
Abi D iki Doblo yetmiş seksen bin lira olmuş yani.
Değil mi?
Böyle bir şey olabilir mi?
Al işte yani.
Diyorsun ki hani bu, bu parayı hak etmiyor ama bakıyorsun yapacak bir şeyin yok yani.
Hiçbir hak etmiyor. Araba yok. Mecbur alıyorsun abi.
Bu, bu para.
Biz de biliyoruz yani. Hemen giriyor ki ya biz o arabaları Almanya'da elli bin liraya biliyorduk falan. Abi sıfırını almıştık o zaman kırka otuza falan. Ama orası Almanya, burası burası yani. Burada fiyatlar ne yazık ki bu. Yapacak hiçbir şeyimiz yok bu konu hakkında diyorum. Ve yavaş yavaş tamamlıyorum. Sen ne diyorsun Haruncum? Genç bir kardeşimiz olarak.
Araba güzel. Bak ben normalde beni biliyorsun ben F otuzcuyum.
Hı hı.
Ama ya şimdi baktığım zaman bir araba ne kadar çok çoksa benim gözümde düşüyor. Yani mesela Golf yedi nasıl çoksa, F otuz nasıl çoksa, Leon nasıl çoksa böyle bir tık gözüm farklılığa kayıyor.
Evet. Evet. O yüzden F otuz almıyorum ısrarla. Ama bir gün alacağım.
Yani ben normalde B M W işte dediğim gibi F otuz hastasıyım ama bu da bence güzel bir seçenek yani.
Değil mi?
O para, o, o civarlarda bir araba alacak olsam düşünürdüm yani.
Evet. F otuza göre yani dışarıdan tasarımı falan böyle hala güncel duruyor.
Evet.
Dönüp baktırıyor kendini araba. Şık bir araba yani. İşte aslında söylemek gerekirse araba şık duruyor dışarıdan.
Evet, evet. Stopları çok güzel.
Evet. Gece arkadan izlemek bu arabayı çok güzel. Bir de bizim araba siyah ya. Bu arabanın da beyazı bol. Her yer beyaz bu arabadan. Siyah böyle bir farklı duruyor. Çoğu kişi bunu E serisiyle kı-, karşılaştırıyor. Siyah daha böyle asil, kaba duruyor gibime geliyor. Ya araba buydu. Ee, umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hoşunuza gitmiştir.
Sağdan girelim abi.
Ee, aynen sağdan girelim çıkalım. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle.